Hayat dolu buluşmalar deyince mutluluk. Benim aklıma ilk gelen mutluluktu gerçekten. Ki öyleymiş yani. Her derse girdiğimizde bu mutluluğu tattım gerçekten.
Hayat dolu. İsmi bile güzel dedim yani. Kesinlikle güzel bir şey olacak dedim.
Hayat Dolu Buluşmalar adı gibi hayat dolu.
Hayat Dolu Buluşmalar bana özgüven sahibi olmamı ve daha net kararlar vermemi kattı.
Haklarımızı öğrendik. Çoğu haklarımızı bilmiyormuşuz.
Mesela ben seven kıskanır diye biliyordum. Aslında dersi işledikçe yani kıskanmak da bir şiddet türüymüş, bunu öğrendim.
Hayat Dolu Buluşmalar, hayatta insana ne geleceğini bilemiyoruz. Hayatta nerelere başvurabileceğimizi öğretti.
Hayat Dolu Buluşmalar geldi. Biz gerçekten kendimize geldik gibi bir şey oldu yani. Bence bütün kurumlarda olmalı.